YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben film ölçer Kerem Akça. Bugün sizlerle Sundance iki bin yirmi üç seçkisinden izlediğim seksen beş film arasında üçüncü sıraya yerleşen Polite Society ile ilgili görüşlerimi paylaşıyorum haftanın tavsiyesi bölümü kapsamında. E, Polite Society'de e, Nida Manzoor e, ufuk açıcı, e, yatıştırıcı bir ilk filme imza atıyor. Yani Britanya'da e, televizyon yazarı ve yönetmeni olarak çıkış yapan bir isim ama e, burada özellikle sinemaya girişiyle beraber yani çok böyle çarpıcı bir işe imza atıyor gerçekten de. E, yani işin içine e, aslında bir kardeş öyküsü, hani kız kardeş hikayesi olarak e, dikkat çekiyor. Ama ana karakterin hani bir stuntwoman olarak, hani Stuntman e, filmi vardı, ona cevap olarak belki geliyor, bin dokuz yüz seksen yapımı. E, ama yani onun yanı sıra hani gerçekten de burada e, şeyler hani e, feyz aldığı öğeler gerçekten de hani kültür farkları komedisi var, e, şey var, e, dövüş filmi var, e, şey var, intikamcı e, filmi var. E, işte e, bunun haricinde de işte büyüme hikayesi var, işte buddy movie var. Yani o tarz şeyleri içine alarak aslında bir çeşit e, şeyle Scott Pilgrim'le e, Kill Bill ve Exorcist'i bir araya getiren böyle nevi şahsına münhasır hibrit, e, melez bir e, şey filmi, e, dövüş, e, aksiyon komedisi denebilir. E, ve bunu da özellikle Pakistan e, göçmeni karakteri eşliğinde ki Priya Kansar oynuyor onu. E, yani The Fury e, şeyiyle aslında e, takma adıyla dikkat çekiyor karakter ve o The Fury e, takma adıyla e, külte dönüşmeye oynayan yani müthiş bir e, sinema fetişisti yaratan e, bir yaklaşımı olan bir yapıt e, ve karakter. E, bu anlamda da yani belki de işin hani tabii ki burada İngilizce olduğu için hani Kill Bill falan akla geliyor ama Come Drink With Me'deki Cheng Pei Pei'nin karakteri de akla gelmiyor değil. E, bu açıdan da tabii ilginç e, şeyleri var. E, alt okumaları var filmin. Yani bir göçmen öyküsü e, şeyde temelde ama ya bu göçmen öyküsünü hani olabilecek en e, şey e, yani en özgün şekilde yorumluyor. E, ve bunu hani kült olmaya oynayan bir wuxia aksiyon komedisi üzerinden e, karşımıza çıkarmış ve aksiyon kültür farkları komedisi üzerinden bu da yani bu tarz e, fiyeler arasında e, alt türler ve formüller arasında gidip gelerek e, müthiş çevik bir şekilde sokuluyor. Yani gerçekten de koreografiler zaten e, bilgisayar oyunu e, estetiğiyle çekilmiş bir e, level aşama atlama üzerine giden bir yapısı olması bir yana, e, bunun haricinde de hani e, şeyi de E, yani dövüş koreografisi de yani Pakistan dövüş koreografisi, yani daha önce bizim gördüğümüz hani Wuxia e, dövüş koreografisi yaklaşımıdır. O da e, zaten Hong Kong kaynağıdır ama burada özellikle Everything Everywhere All at Once'a kardeş olarak gelen bir e, kült bir e, aslında e, şey ma, e, dövüş, aksiyon, e, kültür farkları komedisi izliyoruz ve bu e, şey Everything Everywhere'e e, kültür e, şeyden e, özellikle İngiltere e, şey gettosundan böyle e, göçmen hikayesi olarak e, kardeş olarak gelen bir yapıt. E, bu açıdan da ilginç, yani müthiş enerjik bir yapısı var. Yani Nida Manzoor gerçekten de e, şeyde özellikle dövüş aksiyon filmlerinde aranan e, feminist e, kanı, e, ar-, e, bu anlamda aranan tazeliği, çevikliği karşımıza çıkarıyor. Yani baştan sona müthiş bir kurgusu var filmin zaten. E, bestecileri de Tom Howe ve Sez Manzoor, e, Ashley Connor'ın sinematografisi ve Robbie Morrison'ın kurgusu e, derken böyle hani Edgar Wright'a yakın tazelikte bir e, İngiltere'den e, bir çıkış gerçekleştirilmiş. İşsizist'in zaten yaratıcısı da yani kültür farkları komedisine kayar genelde. E, burada özellikle bir yani kültür farkları ve Pakistan öyküsü anlatınca yani Joyland gibi bir e, şey pembe dizi olacağına inanıyoruz ilk başta ama öyle bir noktaya kaymıyor asla. E, aksine böyle hani e, şeyin özellikle e, işte e, Ali ve Ava ile aslında rekabete girebilecek seviyede bir şey çıkıyor. Ya o anlamda da yani ilginçliğini kat be kat, an ve an daha da arttıran bir film. Ya bu anlamda da yani Nida Manzoor yani müthiş bir taze e, zihinle böylesi bir çıkışa imza atıyor. Feminist e, dövüş, aksiyon, e, kültür farkları komedisi filmi olarak ve e, melez damarıyla ve anlattığı hikayeyle de yani müthiş bir tazelik ve cinlik barındırıyor. Ya bu anlamda hani Nida Manzoor gibi e, Pakistan kökenli, e, Pakistan asıllı bir ismin hani bu kadar e, yani video klip estetiği konusunda hani Edgar Wright e, şeyini e, heyecanlı yaratması gerçekten dikkat çekici. Onu da söylemek lazım. E, filmin özellikle Polite Society ismi de ikonik, yani dürüst sosyete, e, dürüst toplum e, namına böyle hem e, toplumsal gerçekçi e, üslubu yıkıyor hem de e, yani Pakistan'daki ve işte Hindistan'daki müzikal geleneğini yıkıyor. Yani ikisini bir arada devre dışı bırakıp gerçekten de ikonik bir e, poster üzerinden servis ediyor ve kült olmayı da e, kafaya takıyor. Yani gerçekten de hani kült olmayı kafaya takan bir e, feminist e, wuxia, e, şey e, feminist e, dövüş aksiyon komedisi e, gerçekten de ufuk açıcı, yani fantastik dokunuşlarla da sarılıyor e, ve Scott Pilgrim'deki Edgar Wright e, zekasını da e, fazlasıyla akla getiriyor feminist bir ruhla. E, gerçekten de hani Lady Snowblood'da da işte Cheng Pei-Pei'nin e, şey Come Drink With Me'sine de e, meydan okuma şansı buluyor. Yani biraz uzun olsa da gerçekten müthiş taze bir çıkış Nida Manzoor'dan ve yani Pakistan asıllı özellikle e, şey asıllı, yani böylesi e, yani Pakistan gibi, e, Afganistan, e, o tarz e, yerlerden hani böylesine e, iddialı yani Türk sineması çıkışları çok az görüyoruz. Ya bu anlamda Polite Society bir eksikliği e, taze bir e, taze ve berrak bir zihinle canlandırıyor. Yani stilize, epizodik, e, bilgisayar oyunu estetiğiyle çekilmiş ve e, kült olmayı kafaya takan bir e, dövüş aksiyon komedisi Pakistan usulü. Ya bu da hani kültür farkları üzerine kurulu yapıyı da e, kendine özgü bir Me Too mücadelesine dönüştürüyor ve bu damardan gerçekten e, iddiasına iddia katıyor ve yıllar geçtikçe de bu açıdan yani belli bir kitleye e, etkisi altına alacak ve ya bana göre de e, şeyin iki bin yirmi üçün ilk e, dört ayının en iyi aksiyon filmi olduğunu da söylemek lazım. Özellikle e, Park Chan-wook'un İntikam Üçlemesini de akla getiren bir şekilde e, bir yaklaşımda bulunuyor ama özellikle yani Bollywood e, müzikaliyle e, şey e, işte e, İngiltere'de yaşayan Pakistanlı e, bir karakterin böyle kültür farkları komedisi arasında gidip gelen kend-, buna kendine özgü bir koreografi, e, şekil veren bir e, yaklaşımda bulunuyor ve e, bu da fazlasıyla taze e, ve e, şey, e, stilize bir ruh katıyor gerçekten. Yani e, enerjisiyle e, şey yapıyor, e, üzerine alıyor e, ve e, şeyde e, özgün koreografi rötuşlarıyla e, bir yaklaşımda bulunup böyle bir çeşit hani Pakistan'ın e, e, dövüş filmi koreografisi yaratma arzusuna ya-, la yanıp tutuşup e, aslında e, ilk dört ayında en iyi aksiyon filmini karşımıza çıkarıyor. Benim Polite Society'ye puanım on üzerinden yedi. Sizin Polite Society'ye puanınız kaç? Görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.